Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizden çok güzel bir turşu yapacağız arkadaşlar. Ne turşusu yapacağız? Dolma biberi turşusu yapacağız. Bütün malzemeyi doğrayıp bunun içine dolduracağız. Malzemelerimiz burada: kırmızı biberim var, dolma biberim, sirke, beyaz lahana, tuz, kıl biber, havuç, salatalık, maydanoz, kırmızı acı biberimden bir de şöyle acı biber aldım gene yeşil. Bunların hepsini doğrayacağız. Sarımsağım var burada, rende. Hepsini doğrayacağım. Aynı salata şeklinde arkadaşlar. Tekrar dolma biberlerin içine doldurup bidona yerleştireceğiz inşallah. Hep beraber yapacağız. Bu arada kanalıma abone olursanız, destek verirseniz, beğenilerinizi yaparsanız, yorumda yazarsanız arkadaşlar sevinirim. Şimdi ben doğramaya başlıyorum arkadaşlar. Önceden şu dolma biberlerin içine alayım. Bakın biliyorsunuz böyle bir aletim vardı zaten. Burada da çok güzel oldu. Şöyle bakın çevirip böyle çıkıyor. Çok güzel, bu da çok güzel bir şey. Kız kardeşlerime de aldım bunda. Kolaylık. Bakın ne güzel alıyor. Hepinize de tavsiye ederim bu aleti. Bakın. Hiç kırılma yok, yırtılma yok dolma biberlerinizde. Harika. Bunun dolma biberlerini biraz büyük seçtim. E, turşu olacağı için. Normalde dolma yaparsam küçük seçiyorum biliyorsunuz. Ben bunların hepsini alayım. İçlerini alayım, doğramalarını yapayım. Tekrar buluşalım arkadaşlar. Arkadaşlar yıkadık, pakladık iyice. Doğra, bak bu şekilde doğruyoruz. Bunları da doğradım, yeşil biberlerimi, kıl biberlerimi. Bunları da böyle bu şekil erişte gibi aynı doğruyoruz. Çok büyük de olmayacaklar, çok da ince olmayacaklar. Yani kaşık salatası gibi bir şey olacak turşularımız. Bu şekil. Bunları da doğradık. Şimdi maydanozumuzu doğruyoruz. Maydanozumuzu da aynı salataya yine katar gibi doğruyoruz. Kış gelince turşu. Bizde daha çok turşu yeniyor. Salata çok yenmiyor. Mecbur turşuyu çok yapıyorum. Turşuyu da herkes seviyor zaten. Turşularıma destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bakın bunu da doğradık. Bunu da bir ayrı kaba alıyorum. Hepsini birleştirince tekrar gene göstereceğiz.
Arkadaşlar çoğu malzemeleri de doğradık. Şimdi lahanaya geldik. Lahanayı da aynı bu şekil ince ince salata yapar gibi doğruyoruz. Bakın çoğu malzemeyi doğradık. Kırmızı lahana da siz de koyabilirsiniz içine ama ben koymadım. Ee, aldım ama koymadım. İçin bu lahanayı kara, kızartmasın diye. Seven varsa kullanabilir. Bunları da doğradık. Şimdi diğerini ben doğramaya devam edeyim. Bütün malzemeyi doğradım arkadaşlar. Havuçlarımı da rendeledim. Bakın bu şekilde rendenin kalın yerinde. Hepsini buraya şimdi karıştıracağım aynı salata gibi. Hafif iki kaşık bir tuz atacağım. iki kaşık da değil belki de. Bir buçuk kaşık bir tuz atıp burada karıştıracağım. Ondan sonra dolma biberlerin içine dolduracağım arkadaşlar. Malzeme bunlar. Siz kırmızı lahana da kullanabilirsiniz. İstediğiniz sebzeyi de turşunuzda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada karıştıracağım. Bakın böyle karıştırdım. Çok güzel bir renk aldı arkadaşlar. Hafif de zaten e, tuz olduğu için biraz böyle alçaldılar. Harika bir renk cümbüşü oldu. Şimdi dolmalara dolduracağız. Şimdi dolma biberlerimi de üzerine aldım arkadaşlar. Şimdi içlerine dolduruyoruz. Bakın böyle elimizle alabildiği kadar dolduruyoruz. Bir buçuk kaşık tuz koydum içine arkadaşlar. Üzerine de bidona beş kaşık tuz koyacağım. beş kiloluk kaba koyacağım için. Bu şekil alabildiği kadar iyice bastırıyoruz. Bunun biberlerinin farkındaysanız biraz büyük seçtim zaten. Normal yemeklik değil. Buraya kadar da izlediyseniz arkadaşlar lütfen bir kalp bırakın, bir yorum yazın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Böyle etrafını temizliyoruz, bırakıyoruz. Kenarına dizip bırakıyoruz. Sonra da, da kaba alırız.
Turşularımızı doldurduk arkadaşlar. Hepsi bu kadar çıktı. Çok da güzel oldular. Ezanımız da okunuyor. Allah kabul etsin aziz Allah'ın milletin namazlarını. Şimdi bunları bidona dolduracağız. Eğer kavanozunuz varsa arkadaşlar kavanoza koyun. Benim kavanozuma ölçtüm. Çok fazla geldiler. O yüzden ben de bir naylon kaba koyacağım bunları. Yapacak bir şey yok. Suyum da kaynıyor. Şu anda ben bunları doldurayım. Turşularımızı şimdi bidona doldurdum. Böyle bir kaba da su aldım arkadaşlar. Bakın bu şekil. Aralarında uzun acı biber koydum. Sarımsağımı dibine de koydum. Aralarına da koydum. Böyle bu şekil doldurduk. Şimdi bunu böyle suyun içine alıyorum. Bir su bardağı sirke koyuyorum ona. Bismillahirrahmanirrahim. Bu da beş kilo olduğu için beş kaşık da yemek kaşığıyla da su koyuyorum ona. Turşu tuzu. beş kaşık su demişim ama tuz tabii ki. üç koydum. dört ve beş. bir buçuk kaşık da içini karıştırırken koymuştum. Tamamen o yeterli zaten. Şimdi de sıcak suyunu getireyim.
Tım.
Suyu da niye koydum arkadaşlar? Buna kaynar su koyacağım için bidon yamulmasın. Suyu da böyle tam ortasından aşağı dökerseniz Bismillahirrahmanirrahim. Bidonunuz yam, yamulmaz inşallah. İnşallah bereketli olur. Afiyetle, sağlıkla arkadaşlarımızdan, dostlarımızla yeriz inşallah. Çok güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin, yapın. Kolay ve güzel. Tam şu boğazına gelecek kadar suyunu koyuyoruz, bırakıyoruz. Şimdi de ağzını güzel bir şekilde, sıkı şekilde kapatıyoruz. Turşumuzu yaptık. Bu şekilde de suyun içine duruyor arkadaşlar. Sıcaklığı gidene kadar bak bidon yamulmasın. Herkese tavsiye ederim. Herkes yapsın, denesin. Bana da dua etsin. Hepinizi kanalıma beklerim. Abone olursanız, yorum yazarsanız, beğeninizi de esirgemeseniz çok sevinirim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Allah'a ısmarladık.